Arkadaşlar kayıt süremiz olduğu için bir sonraki kayda geçiyoruz. Bunlar hep e, Aras tarafından evde YouTube kanalına atılacaktır değil mi?
Evet.
Şöyle bir gezi videoları, doğa videosu, Eskişehir'e yürüyüş videosu.
Evet. Babamın içini açacağım.
Evet, kamp videosu işte. otuz dakikalık bir video çektik, yirmi beş dakikalık.
Bak, bak şu şu e, tepedeki da e, düğün salonu var ya.
Evet.
Oraya gideceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar sizin için işimiz zor. Gücümüz zor.
Yani sizin için yürüyoruz. Ayaz, sonra suyun ayakları şişti şu anda bakın. Ayakları su topladı.
Evet, stop.
Benim de ayaklarım su topladı arkadaşlar.
Benim ayaklarım bayağı topladı.
Şu ilerideki sokaktan aşağı döneceğiz.
Bak bir, bir de şu, bak şu yukarıdaki düğün salonu var ya.
Ha, oraya gideceğiz. Tamam.
Oraya gideceğiz.
Şuradan ileriden gidelim. Geze geze gidiyoruz ya.
Evet. Bana nasıl şey benim gitarı tırnaklarım mı yoksa böyle mi?
Öyle de olur, tırnaklarla da olur oğlum.
Baba.
Hı.
Bak gitarım güzel mi?
Çok.
Gitar yaptım. Bak. Bak biz nereye gidiyoruz?
Şu anda dediğin yere gidiyoruz.
Arkadaş.
Navigasyonu açtık. Aras'ın dediği ama bayağı yorulduk değil mi?
Bak. Bak.
Nereye kadar yürüdük lan? Ta dağlara gittik.
Bak. Su var mı?
Su var. Evet arkadaşlar.
Bak, bak şurada para vereceğim, su içeceğim.
Şurada bir su molası verecek arkadaşımız.
Ayağıma kramp girdi baba.
Tamam. Çok gezdik çünkü.
Aç su içiyorum.
Bir saattir yürüyoruz. Güzel bir YouTube videosu oldu. Hadi.
Bak bir sonraki videoda şuraya gidiyoruz.
Evet şu e, Aras'ın suluğu arkadaşlar. Yarım litre süt içti herhalde. Bir sonraki videomuz neresiydi Aras arkadaşlar?
Şu dağ.
Hmm, tamam.
Buradaki dağ. Oraya çıkacağız.
Şu anda arkadaşlar Aras'ı böyle görebilirsiniz. Açıdan.
Arkadaşlar.
Geniş açıdan.
Bur <laughs> şu düğün salonuna gitmesi zor. Oradan çıkması zor.
Oradan gitmesi çıkması gerçekten Aras arkadaşımızın dediği gibi zor.
Zor. Zor. Arkadaşlar sizin için yapıyoruz.
Her şey sizin için arkadaşlar. Bu videolar sizin için, eğlenmeniz için, güzel vakit geçirmeniz için.
Bak. Evet. Sağlıyoruz.
Evet.
Bak, bak yolu göster lan.
Yolu göster diyor Aras. Şu anda yol videosu çektiğimiz için
Hı hı.
güzel oluyor. Eğlenceli bir video oldu.
Evet.
Ama şu anda bir hedef daha var. Büyük düğün salonu.
Evet.
<clears throat> Geçen Aras'ta oraya gitmiştik. Büyük bir balon almıştık ışıklı.
Evet. Evet.
iki yüz milyon para vermiştik.
Bak, bak alttaki değil de.
Yok yok, büyük olana gideceğiz.
Evet. Bak, baba.
Hı.
Köprü Yusuf'un oradaki ne?
<laughs> Ona başka zaman.
Ben onda başka videoda.
Evet.
Bak, onu da ne zaman söyleyeyim?
Hı.
Onda üç gün sonra yaparız.
Tamam.
On üç gün sonra yapacağız.
Olur.
Çünkü oraya gitmek bayağı zor.
Bayağı bir zor.
Bak, bak oraya da yürüyerek.
Oraya da yürüyerek olur. Evet arkadaşlar, şu anda
Arkadaşlar böyle yürüme videoları çekmek.
isterseniz yorumlarda belirtin de.
Evet. Yorum,
Babamla beraber yürüyoruz diye. Hani ben tek küçük olduğum için babam yanımda koruyor beni de.
yorum, yorumlarda söyleyin bana. Ben kesinlikle yaparım.
Evet. Hani gitmek istediğiniz bir yer varsa şu anda biz bir saate yakın oldu geziyoruz.
Evet. Hı hı.
YouTube videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar sizin için ayağıma kramp girdi.
Evet, yavaş yavaş mahalleye geliyoruz. Bayağı bir gezdik. Düğün salonu videosunu başka zaman mı yapsak Aras? Yorulduk çünkü.
Bak hayır.
Haydi yapalım o zaman.
Bakın asla. Bak düğün yapacağız, düğün salonu. Bak o yukarıdaki ne?
Evet.
O. Valla.
Evet.
O yüzden şu aşağıdan inmemiz lazım.
Evet. Bu yolları artık Aras biliyor. Şu anda Aras'ın mahallesine geldik.
Şu aşağıdan ineceğiz.
Evet.
Bak şu yukarıdan da böyle gideceğiz.
Evet.
Şuraya dön, sağa döneceğiz.
Direkt mi gideceğiz?
Evet.
Direkt aşağı değil mi?
Hı hı. Baba sana yolu belirtirim.
Yolu çekiyorum.
Evet.
Biraz da kamerayı Aras'a veriyorum arkadaşlar.
Bak gitarımı tut.
Gitarı tutuyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu anda e, benim mahalleme geldik. Benim mahallemi hep biliyorum. Kendim burayı yönetiyorum. Bak sen bu mahalleyi bilmiyorsun.
Evet, mahalleyi biliyorum ben.
Baba ama şu yukarıdaki düğün salonuna, o yukarıdaki düğün salonunu bilmiyorsun.
Efendim? Evet.
Nereden gidiliyor? Ben sana şimdi e, arkadaşlar
Orayı ben bilmiyorum arkadaşlar. Orayı şu anda Aras bizi götürüyor.
evet ben size şu anda götürüyorum. Benim elimdesiniz.
Aras tarif ediyor arkadaşlar.
Arkadaşlar hem yola bakıyorum hem de telefon tutuyorum. Telefon bakmasın. Sizi göreceğim.
Evet.
Yoksa göreceğim. Oha.
Evet arkadaşlar, Aras küçük bir yolda ayağı tiftiklendi. Soldan gidiyoruz.
Çünkü araba geldi.
Arkadaşlar böyle YouTube videolarda değil, arabalara dikkat edin de.
Evet.
Sağınıza solunuza dikkat edin de.
Ee, arkadaşlar bir tane e, ko koçum bir tane ya e, bizim kanaldan demiş ki abi e, abi telefon çok iyi. Tabii kardeşim YouTuber'lar iyi olur.
Evet, böyle bir
Her zaman yalan atmaz.
kaldırımdan geçelim istersen Aras'ı. Sen yolu çekmeye devam et. Kaldırıma çıkalım istersen.
Olur çıkak.
Hadi çıkalım beraber.
Arkadaşlar size şu anda yolu gösteriyorum.
Biraz mola versek, ben yoruldum. Ayaklarım ağrıdı.
Bak burada oturak.
Tamam.
Burada oturak.
Şu karşıda oturacağız. Kaydı durduracağız orada biraz.
Bak yok lan kaydı durdurmayak.
Kayıtta mı olacaksın?
Evet.
Ama arkadaşlar ben yola devam edemeyeceğim.
Kayıt.
Çünkü terliğim parçalandı.
Bak boş ver. Bak boş ver ya. Parçalansın.
Ta nereye gittik? Bak yırtıldı, yürüyemeyeceğim.
Ney?
Terliğim. Şşş, bak. Şöyle terliğim yırtıldı. Şşş, bak.
Bak benim terlik sapasağlam. Bak.
Annem yola çık.
Anne.
Elo. Aşağı indin mi? Babanın o terliğini bana geçsene. Biz ta devlet hastanesine kadar yürüyüş yaptık. Terliğim patladı. Ta devlet hastanesinin oraya gittik. Musaların evinin oraya gittik. Bilecik Eskişehir sınırına gittik değil mi Aras?
Evet. Arkadaşlar bu arada babam terliği ısırdı.
O büyük terliği bir poşete koy bana getir gülüm.
Ee, annem şimdiden şey yapıyor.
Siz gene alışveriş yaparken bir Aras'ta bir hedef daha var.
Arkadaşlar ben size dün demiştim ya ben şey yapacağım.
Hadi.
<laughs> E, yürüme videosu çekeceğim. Bak.
Hı.
Bak YouTuber YouTuber'larda hakaret var mı? Dün dedim.
Hayır hayır.
YouTuber'larda hiçbir zaman hakaret yok. Yalan atmıyor. Hak, em, yapıyorlar ama biz ben önemli bir YouTuber olduğum için yapıyorum. Bak arkadaşlara şuraya göster.
Göster.
Göster. Çıkıp ha oraya.
Hı hı.
Oraya çıkacağım şöyle.
Tamam. Düşersin oğlum, düşersin.
Şu an şu an.
Arkadaşlar şu an da buradayım. Bakın evler. Evler. Arkadaşlar kamera diye koydum. Durun alacağım size alacağım. Yırtık bir beş lira. Oha yırtık yırtık. Şeymiş ya. Bak. Bak orada.
Evet.
O şurada birisi torpil patlatıyor.
O torpil değil, oyuncak şeyle oynuyor. Oyuncak silahla oynuyor.
Kimler?
Biri var. Çocuklar oynuyor.
Bu o silah da bayağı tehlikeli. Ee, çocuklar böyle yakından e, baksa gözüne şey kaçabiliyor.
Evet.
O lazer.
Evet.
O lazer kaçabiliyor. O yüzden o pat patlı silahtan siz kullanmayın.
Evet.
Çok orası şuraya yaklaştırmayın oraya. Ya gözünüzü bir şey olabilir. Bu ne lan? Bu artık şuna bir şeye bak. Bu ne?
Hap oğlum alem onu. Biri hapını düşürmüş.
Arkadaşlar bir sapını düşünmüş. Şu anda ben göster. Arkadaşlar dur. Orayı izleyin. Ben <laughs> yapayım.
Tamam.
Kaygan.
Arkadaşlar terliğim patladı YouTube videosu çekmekten.
Annem ona terlik getiriyor.
Evet.
Sen nereden nereye? Arkadaşlar için böyle yollara biraz kesiyor. Orada için parmağımı çekeceğim.
Ben çekeyim mi?
Ben çekeyim ben çekeyim. Lan sert.
Ben çekeyim.
Aç. Kamerayı bana ver, ben çekeceğim.
Kameraya tanısı arası veriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kamera bende. Yani benim elimde. Anne. Çekeyim. Baba. Bak.
Ha.
O gün salondan gelmesi zor.
Evet arkadaşlar.
Sadece mi geldi lan bu? Bu babaannem mi bu? Yoksa Mine teyzem.
Hı hı.
Al bak.
Evet arkadaşlar şu anda.
Arkamayı sen birazcık.
Evet arkadaşlar YouTube kanalımız devam ediyor.
Evet.
Üşüdü Aras çünkü bayağı yürüyüş yapıldı.
Evet arkadaşlar, Aras şu anda gezi çantasına bakıyor. Torpiller patlıyor bu anda Aras şu anda biraz tırstı gibi.
Tırsmadım, tırsmadım.
Evet, susadı. Bayağı yürüyüş videosu çektiğimiz için. Evet, Tanus şu anda yürüyor.
Arkadaşlar
Kapağını kapattın mı oğlum?
biraz taşıyacağım.
Arkadaşlar Tanus susamış. Şu anda içiyor.
Aha, su bitti.
Evet arkadaşlar, şu anda kaç miligram?
Ben ne içeceğimi şaşırdım.
iki yüz seksen üç yüz miligram su bitirdik.
Bak su bitti, su bitti. <laughs> Baba ben ben susadığım zaman ne içeceğim arkadaşlar?
Ee, dolduracağız. Şurada çeşme var, doldurmaya gideceğiz. Şurada çeşme var.
Dur, durmaya gidelim la.
Annenler gelsin. Terliğimi alayım, biz doldurmaya gideceğiz. Onlar alışveriş yapsın.
Evet.
Arkadaşlar şu anda hmm, Tanus'un annesini bekliyoruz.
Annemi bekliyoruz.
Eskişehir videomuzda terliğim patladı.
Evet. Baba, yarın ne çekek söyleyeyim.
Hı. Ne?
Hani sen bana nereden şeyler arıyorsun?
Ayın on beşinde gideceğiz ya alışverişe.
Bak sana bir şey soracağım.
Marketten.
Bayan da Meltem Hanım'ın yana doğru video çekeceğiz.
Giderken yarın değil, gittiğimiz zaman oraya.
Tamam.
Daha tarihimiz var, onun zamanı var.
Bak gittiğimiz zaman.
Tamam oğlum.
Bak yürüyerek gidiyorsun.
Evet oğlum. Şu anda Aras kayıtta arkadaşlar. Nereye kadar gittik?
Annem tabii ki de e, Es Eskişehir'in köyüne kadar.
Tezekler bile vardı.
Evet, tezek de gördük. Arkadaşlar tezek görmediğimiz kalmıştı gördük.
Evet arkadaşlar, şu anda Elif'in, e, Tanus'un annesi. E, ta nereye kadar gittik?
Gel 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 top.
Böyle terlikleri çıkar. Evet şu arkadaşlar, e, terliğimiz patladı YouTube videosu çekerken.
Tezek gördük tez. Ve bir de ay, ay gitar gitar.
Çıkar bak. Bir de gitar, gitar bulduk. E, Elo siz manava gidin, şeye gidin. Şurada çeşme var. Orada bir video çekip geliyoruz Aras'ta.
Ba, a, a, ba, anne, anne şuradaki ay, biz yukarıdaki düğün salonuna gidiyoruz.
Biz nereye gittik? Ta Musaların evini geçtik.
Ee, oradan da geliyoruz.
Bunu buraya koyan birine lazım olursa alsın.
YouTube videosu.
Ha, buraya koymuş.
Ha, o YouTube videosu.
Hadi. Ee, arkadaşlar biz şu anda suda çeşme var.
Bak gitara.
Düğün salonuna oraya gidiyoruz. Videomuzu izlemede kalın, takipte kalın.
Bak, bak şurada bak çeşmeden su dolduracağız.
Evet, şeyi sen tut Aras Tanus'cu.
Neyi?
Kamerayı sen al, suluğu bana ver.
Al. Arkadaşlar şu anda bizim bizim evimizdesiniz.
Evet arkadaşlar.
Hadi çeşme nerede?
Çeşmeye gidiyoruz şu anda. Navigasyonu açıp direkt gideceğiz, sola döneceğiz.
Baba. Dümdüz. Baba. Burada navigasyon telefondan değil bende.
Elo. BİM'de işiniz bitince beni arayın. Hadi.
Baba.
Evet.
Baba asıl ben navigasyonum. Her bozun her yerini biliyorum ben. Burası sonuçta benim mahallem.
Evet. Aras şu anda direkt gidiyoruz.
Dümdüz. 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 Baba.
Hı.
Bak susarsan bir tane market buluruz. Oradan alırız susarım.
Yok, çeşmeye gidiyoruz zaten.
Çeşme mi?
Evet.
Ha, çeşme ise olur. Çeşmede su doldururum kendime.
Evet arkadaşlar, burada üzüm bağlarını çek.
Arkadaşlar bakın üzüm. Üzüm. Gördünüz mü üzümleri?
Burası da Aras'ın mahallesi.
Sizin gibi üzümleri taşımaya gelmişler.
Evet arkadaşlar. Şu anda